Güzel İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün namaz örtüsü örneği göstereceğim sizlere. Ee, bu şekilde sıralı tek renk yapabileceğimiz namaz örtüsü modelleri istiyoruz diye e, yazan takipçilerim vardı. Onların isteği üzerine şöyle bir model buldum internetten. Çok da hoşuma gitti. Yapımı da çok e, kolay. E, hem de gösterişli bir model. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Tek renk bütün renklere uygulayabilirsiniz. Beyaza, kreme, pembeye, sarıya, maviye, siyaha, yani hangi renk yapmak isterseniz tek renk bütün namaz örtülerine bu modeli uygulayabilirsiniz. Modelimizi koymak için arada dokuz tane zürafa bırakıyoruz. Daha sonra onuncu zürafamızdan başlıyoruz. Kayamızı yapmak için on dört tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. on dört zürafa üzerine yaptım ben kayayı. Bunu tabii ki daha büyük yapmak isterseniz fazla e, yapabilirsiniz. Ama çok büyüğü de e, göstermez. E, yani ortasındaki çiçek modeliyle uyumlu olmayabilir. O yüzden e, bu boyutu güzel yani e, on dört zürafayla yapmanızı tavsiye ederim. Burayı on dörde tamamlıyorum. Zürafamı on dörde tamamladım. Çeviriyorum. Çevirmeden de yapabilirsiniz ama bu şekilde e, zürafalar daha güzel çıkıyor. E, bir tane yan tarafa küçük bir pırpır yapıyorum. Daha sonra yine bütün zürafalarımın üzerine batarak ilerliyorum. E, bu kayayı ben namaz örtüsü videosunda anlatmıştım sizlere daha önce. Onu on sekiz zürafayla yapıyorduk. Tamamını baştan sona hiç atlamadan anlatmıştım arkadaşlar, nasıl düzgün yapabilirsiniz diye. Ee, o videoma mutlaka bakın. Yine e, siyah bir örtü üzerine yapmıştım. Siyah namaz örtüsü üzerinde gösterdiğim kaya modeli. E, hem de onda namaz örtüsüne e, kayalar nasıl eşit şekilde hazırlanır onu da göstermiştim sizlere. Ona mutlaka bakın. Çok yardımcı olacaktır sizlere. Düğümlerinizi sıkı yaparsanız zaten kayanız kalıp gibi muntazam bir şekilde çıkar. Önemli olan şu düğümlerinizi güzel sıkmanız.
İpim de altın başağın siyah e, ipi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde, numarası yok zaten, siyah diye geçiyor. Polyester siyah ip altın başağın. Seviyorum ben altın başağın siyah rengini. Her rengi güzel olmasa da e, siyah rengi çok güzel çıktı. Evet, buraya kadar geldim. Tekrar çeviriyorum. Bakın yine hemen ilk baştaki zürafaya battım. Küçük bir pırpır yapıyorum yine. Bu yanlardaki pırpırları da çok uzun tutmamaya gayret gösterin. Daha sonra yine zürafa yaparak devam ediyorum. Şimdi e, bunun hepsini göstermeyeceğim arkadaşlar. Kendim devam edip bitince göstereceğim size. Bu şekilde döndüre döndüre zaten her sırada bir sıra eksilerek kayamızı tamamlamış olacağız. E, değişik bir şey yok yani. E, şu şekilde kayamızı bitirmiş olacağız. Son sıralarını yapıyorum. Burada da göstermek istedim arkadaşlar. Bakın hiçbir ütü olmadığı halde e, düzgün kalıp gibi nasıl oldu kayam. Bu şekilde sadece arkadaşlar e, mesafesini eşit yaparak ve düğümlerinizi sıkı yaparak, yani mesafesini eşit yapsanız da düğümlerini sıkı yapmadığınız zaman yine kayalarınız düzgün olmaz. Bir tarafa böyle meyilli olur. Sağa sola kaymalar yapar. Ama düğümlerinizi yeteri kadar sıkarsanız e, kalıp gibi, ütülü gibi olur. En son e, zürafamda yaptıktan sonra yine bunun içine bir tane pırpır yaparak dönüyorum. Şu şekilde kayamız tamamlanmış oldu arkadaşlar. E, hemen arasındaki çiçeği de göstereceğim. Şimdi arkadaşlar e, şu dip kısmını yapmak için dokuz tane pırpır yapıyoruz. Şu şekilde sağdan üç, üç tane gözüme bırakıyorum ve dördüncüye batıyorum. Hemen arada bir zürafa atlayıp diğerine geçiyorum. Şu ipimiz arada kalıyor. Şöyle yaptım. Bakın bu tarafta da üç tane zürafa kalmış oldu. Direkt pırpırlara başlamadan önce bir tane boş sık iğne yapıyoruz. Daha sonra buraya toplam dokuz tane pırpırımızı dolduruyoruz. Şöyle hepsi aynı boy olacak şekilde Burayı dokuza tamamlıyorum. dokuza tamamladım. Şu fazla ipimi kesebilirim. En dibinden kesin. Bunun zaten bir kısmını oyanın içinde kullandığımız için çıkma yapmaz. En son yapmış olduğum pırpırın içine çıkıyorum arkadaşlar. Burada diğerine geçmeden önce küçük bir pırpır yapıyoruz. Evet, şöyle hemen içine hemen aynı pırpırın içine bir tane daha pırpır yaptım. Şimdi diğerine geçiyorum. Çok büyük tutmadan her bir pırpırın üzerine batarak zürafa yapıyoruz. Buralarda çift de dolayabilirsiniz, tek de dolayabilirsiniz. Ben bazen öyle bazen öyle yapıyorum. Çünkü sadece tek mi dolamamız lazım, çift mi dolamamız lazım diye soranlar çok oluyor. Her iki şekilde de yapıldığını göstermek için bazen tek bazen çift doluyorum. En son pırpırıma da battım. Şimdi dönerken tekrar bakın pırpıra değil bu sefer şu döndüğümüz zürafanın içine bir tane yan tarafa pırpır yaparak dönüyorum. Daha sonra hemen zürafalarımın içine batarak ilerliyorum. Badem oyası yapıyoruz yani arkadaşlar. Bu içi önce iç tarafını bir badem oyası yaparak tamamlıyoruz. Daha sonra dış çerçevesini dönüyoruz. Yani iki işlemden geçiyor. Ütüsü de çok çok kolay bir model. Direkt ütüleyebilirsiniz çiçek olmadığı için. Bakın tekrar şu zürafamın içine hemen bir pırpır yaparak dönüyorum. Aynı kayalarda yaptığım gibi. Daha sonra çifte dolayabilirsiniz bu şekilde. Tek de dolayabilirsiniz. Bazen ben ipi şu şekilde bakın iğneyi ipimin altından atıp şöyle geçirip iki kere dolayarak da atıyorum. Bu şekilde de atabilirsiniz. Sadece arkadaşlar düğümlerinizi sıkı yapın yeter. Ya tabii ki ben bunda hani birkaç şey bir arada gösterdim ama siz tek bir teknik kullanarak yapın.
Ben sadece anlatmak için öyle yaptım. Çünkü normal alttan doladığımız çift düğüm benim üstten doladığım gibi olmuyor. Daha kalın düşüyor. O yüzden e, bir olmaz. Bu üstten doladığım çift düğüm bir buçuk düğüm yerine geçiyor. Sağdan sola alttan doladığımla alttan tek düğüm attığımla neredeyse eşit arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. O yüzden e, bu şekilde bir tarafa çift bir tarafa tek dolayabilirsiniz. Bakın şimdi göstereceğim onu. Ama alttan çift doladığınızda o tam iki düğüm yerine geçiyor. Çok kalın düşecektir. E, onu tek kullanın. Yani e, tek düğümle kullanmayın yaptığınız işlerde. Şimdi bakın tek dolayarak gidiyorum. Alttaki düğümümle aynı. Bu taraftan gittiğimizde düğümler bir tık daha kalın düşüyor. Çünkü bakın eşit oluyor. Hatta tek doladığım daha bile dolgun gözüküyor üstten çift doladığımdan. Ya da döndürerek de yapabilirsiniz. E, kayalarda yaptığımız gibi o şekilde de döndüre döndüre de yapabilirsiniz. En son yine tepeye pırpırımızı yapıp bitiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi çevresini göstereceğim. Etrafını dönerken arkadaşlar sağ taraftan şu en baştaki yandaki pırpırıma batıyorum. Daha sonra yanlara batarak küçük küçük köprüler oluşturacağım. Şöyle hepsine batıyorum.
Evet. Bu şekilde en alta kadar indim arkadaşlar. Şimdi e, burayı bir tane pırpır yaparak şu iç tarafına döndürüyorum. Şuna şu ipimi bir sabitliyorum önce. Bakın şu şekilde. Çok da fazla asıltmadan. Daha sonra aynı pırpırın içine batarak dönüyorum. Burayı bir bu şekilde yaptık. Şimdi buraya normal zürafayla bir geçiyorum önce. Hani direkt e, yandaki şu pırpırımızı yapmıyoruz. E, pardon, sinek kanadını yapmaya başlamıyoruz. Önce normal bir zürafa olarak geçiyorum. Daha sonra bir tane pırpır yapıyorum. İçine geriye döndüm. Dip kısmına iniyorum. Tekrar çıkıyorum hemen içine. Burada arkadaşlar yine şuna e, ikinciye değil üçüncüye bir sabitliyorum. Sabitledikten sonra hemen aşağıya iniyoruz. Bu şekilde. Şurada ben e, yapmış olduğum modelde her ikisine de sabitlemişti. Orada öyle yaptım ama hoş durmadı. Bu tarafında gösterdiğim gibi yaptım. Böyle daha güzel durdu. O yüzden bu şekilde e, yapın siz de. Bu tarafa geçerken yine zürafayla geçiyoruz. Daha sonra sinek kanadını yapıyoruz. Hemen bir küçük pırpır üzerine çıkıyorum. Dip kısmına indim. Tekrar onun da üzerine çıkıyorum. İyice şöyle tepeye asıltın. Dik ve düzgün durması için. Onun da hemen dip kısmına iniyorum. Şu şekilde yaptım. Diğer bir köprüye geçerken yine zürafa yaparak geçiyoruz. Hemen sinek kanadımızı yapıyoruz. Aynı işlemi uyguluyoruz. Şu tepeye kadar geleyim. Burada bir arttırmamız olacak. Fazladan yapacağız. Onu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şu en üstteki e, göze sinek kanadı yaptıktan sonra diğerine geçmiyoruz. Hemen yine aynı içine batarak bir tane zürafamızı yapıyoruz.
Daha sonra bakın şu aşağıdaki bademde olan pırpıra batarak bir tane göz yapıyorum. Hemen bu gözün içine geriye dönüyorum. Daha sonra buranın içine yapıyoruz sinek kanadını. Buraya e, tam tepe noktası belli olması için ve e, uç kısmının sivri olması için bunu mutlaka yapın. Direkt geçmeyin. E, model güzel durmaz. Direkt geçerseniz üstü küt durur, hoş durmaz. Aynı işlemi uyguluyorum. Yapmış olduğum pırpırın içine batıyorum hep. Daha sonra arkadaşlar hemen diğer köprüye zürafamı yaparak indim. Yine sinek kanadını yapıp buraya devam ediyorum. Ee, son sıraya kadar geldim. Buraya yine hemen zürafa yaparak geçiyorum. Şimdi bağlantısını göstereceğim. Pırpırımı yaptım. Hemen içine çıkıyorum. Aşağıya indim. Yukarıya çıktım. Şurayı yaptıktan sonra arkadaşlar şuna hemen bir bağlantısını yapıyoruz. Bunu arkadan bağlamam lazım. Bir saniye. Ters duracak yoksa söküyorum burayı. Ee, arkadan değil de arkadaşlar onu göstereceğim bir. Bir de burada şunu söylemeyi unutmuşum ben. Bu tarafta e, üçüncüye değil ikinci pırpıra batalım. Çünkü burada dönerken en dibinden başladığımız için mesafe daha kısa. Burada ikinci sırada yapmaya başlıyoruz pırpırı. O yüzden aynı eşit şekilde denk gelecek. Burayı da şunu şöyle altından alıyorum. Bakın şu şekilde üstten değil alttan alıyorum pırpırın içinden. Hemen bağlantısını yapıyorum. İyice yakınlaştırıp tamamen sıkılaştırdıktan sonra hemen e, şu dip kısma iniyorum yine.
Şu ipimiz iğnemizin üstünde kalacak. Hemen alttaki ipimi de dolayıp iniyorum. Evet, şu şekilde düzgün oldu. Yoksa ters olacak. Üstten bir kıvrım olacak. Burası birazcık böyle katlanabilir. Sorun değil arkadaşlar. Ütülediğinizde düzelir. Çünkü ters düğüm ters denk geliyor bu tarafta. O yüzden diğer taraftaki gibi olmayabiliyor. Şu en altında bağlıyorum hemen. Burayı yaptıktan sonra hemen şu içine geçmiş miydim bir bakayım arkadaşlar, bir saniye. Evet. Şu pırpırın içine bir tane zürafa yaparak iniyorum. Daha sonra yine şuradaki pırpırın alt kısmından iğnemi e, sokup buraya bir birleştiriyorum. Bağlantısını yapıyorum. İyice sıkılaştırdıktan sonra hemen yine pırpırın içine batarak bitiriyorum. Evet, modelimiz tamamlandı. Ee, ütünün buharını vererek hiç ütüyü üzerinde gezdirmeden ütüleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay zaten ütüsü. Şu ilk yaptığımı ben biraz büyük yapmıştım. Daha doğrusu model çıkartırken e, tam fark etmedim. Şu geriye döndüğüm içindeki köprüleri büyük tuttuğum için o ortası çok iri durdu. Bunu da bilerek küçük tuttum. Daha güzel durdu. İlk e, sinek kanatlarını yapmadan önceki gittiğimiz, boş gittiğimiz köprüyü çok büyük yapmayın. E, biraz küçük tutulduğunda daha güzel düşüyor. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Ee, dediğim gibi bütün renklere uygulayabilirsiniz tek renk olarak. Her şeye gidebilecek bir model. Bütün e, namaz örtüsü renklerine. Şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.